Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız, saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşen haline getirin. İsterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız çalışma kişi hiç yemek yemiyorsa ve sürekli zayıflıyorsa kilo alması için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bunu bilgisayar çıktısı olarak alıyorsunuz. Evinizde yüksek bir yere saklıyorsunuz. Allah'a emanet olun.